Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir perşembe günü daha yavaş yavaş sizlerle beraber bitirmek üzereyiz. WhatsApp'tan gelen sorulardan bir tanesine şöyle hızlıca cevap verelim. Çünkü bu soru bir ay içerisinde yaklaşık üç dört defa soruldu ve gerçekten üzerine durulması gereken konulardan bir tanesi. Sebebi de şu. Hocam, ölçü aletiyle ölçüm yaparken kartın üzerinden mi ölçüm yapmam lazım, yoksa işte ürünün bu kısmından mı, yani giriş kısmından mı ölçüm yapmam lazım diye sorular geliyor. Bu sorular neden önemli? Birincisi, soru ölçü aletiyle alakalı. Yani yıllardır her yaptığımız yayında ölçü aleti kullanın, ölçü aleti, ölçü aleti, ölçü aleti dedik ve bunun en azından bir e, meyvesini görebilmek, bir karşılığını bulabilmek, etki tepkisini bulabilmek bizi mutlu ediyor. Yani ustalar artık ölçü aleti kullanmaya başlıyor ve bununla alakalı sorular geliyor. Bu gerçekten yapmış olduğumuz yayınların doğru yerlere ulaştığının, e, yaptığımız yayınların kalitesinin açıkçası bir göstergesi diyebiliriz. Şimdi ölçüm yaparken kıymetli dostlar ne yapmak lazım, nelere dikkat etmek lazım? Ben açıkçası burada e, ikiye ayırmak istiyorum. Öncelikle bizim amacımız karttan bir çıkış görebilmek mi, yoksa aradaki bütünlüğü görebilmek mi? Hemen şöyle açıklayalım. Şimdi benim burada bir tane soket girişim var. Neymiş mesela? Şöyle netleştirelim. Diverter valve, kararlaştırıcı valve ya da vana anlamına geliyor. Yani bizim üç yollu vanamızdan bahsediyor. Malumunuz bizim üç yollu vanamız iki yüz yirmi volt ile çalışıyor. Her marka model için geçerli değil tabii ki. iki yüz yirmi volt ile çalışan bir ürünümüz var. Bu ürünün biz kartından, kartımızdan çıkış var mı yok mu biz bunu öğrenmek istiyoruz. Öğrenmek istediğimiz zaman buradaki soket üzerinden eğer biz ölçüm yaparsak kıymetli dostlar, biz burada sadece ama sadece karttan çıkış var mı yok mu onu görmüş oluruz. E hocam bizim için bu önemli. Hayır, bizim için o önemli değil. Arızalarda üç tane yol vardır. Hangisi? Ana kaynak, ara kab, ara kısım ve asıl kısım. Şimdi biz birincisi kartımızı bu şekilde evet test ettik. Fakat bizim burada bir de kablomuz var. Bu kablolarda herhangi bir deformasyon, herhangi bir kopukluk, kesiklik ya da X bir problem olduğu takdirde bizim ürünümüz buradan çıkışı verecektir. Ama burada bir hatayla bizi karşı karşıya getirecektir. O yüzden eğer ki amaç karttan sadece çıkışı görebilmekse Buradan ölçüm yapmanız mantıklı. Ama ben karttan çıkışın net olarak anlaşılmasını istiyorum diyorsanız hemen soket giriş kısmından ölçüm yapmanız gerekiyor kıymetli dostlar. Umarım anlatabilmişizdir. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Yine söylemekte fayda var. Ölçü aleti kullanın, ölçü aleti kullanın ve ölçü aleti kullanın kıymetli dostlar. Sizleri seviyoruz. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.